Bir şey çıkmadı.
İbrahim son 9'a kadar. Son 9'a.
Tamam.
Kaç kutun kaldı?
Mega kutu en son.
Kaç kutun kaldı?
Daha çok.
Ona göre açmaya başlayacağım.
Oha, Rosa çıktı.
İbrahim ona göre açmaya başlayacağım.
Aman tanrım, Rosa.
İbrahim son kaç kutun? Brawl Pass'ten çıkmak.
Dur bakıyorum.
Son 8 mi? Tamam.
8.
Dur bekle. Hazır mısın?
Abi sen de 8'e gel.
Başla.
Oha, Gale çıktı.
Oha.
Oo! Abi süper Gale çıktı lan. Bir dakika.
Oo Byron.
Oha, Byron çıktı abi. El Primo. Abi çok iyi.
5. Byron çıktı.
Lan.
Bitti.
Benim bitmedi.
Büyük kutudan Byron çıkardım.
7.
İki karakter. Bir tanesine sen bas, bir tanesine ben.
Tamam bas.
Dur.
3, 2, 1.
Dur ben basıyorum.
Tamam. Nani! Nani! Abi çok efsane bir şey oldu. Dur abi. Abi.
Hemen.
Çıldırıyorum.
Supercell ID.
13 şeyimiz. Abi çok manyak.
Ben de bak.
Abi deliriyorum. Abi. Deliriyorum.
Yo işte değil.
Arkadaşlar bir daha böyle video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Hatta biz kasmaya başlayacağız ki.
Yorum yapmayı unutmayın. Abi düşünemiyorum. Bay bay.